Doktor Tahsin kim lan? Kızın sancısı var, kanama başladı, getiriyorum. Konum atmış. Allah kahretsin.
Ne buldun Selin?
Tahmin ettiğimiz gibi Tahsin kadın doğumcuymuş ama eskiden.
Eskiden mi? Nasıl yani?
Görevi kötüye kullanmaktan dolayı Tabipler Odası lisansını iptal etmiş.
Fuhuş yaptıranın başka doktorla ne işi olacak ki zaten?
Vallahi dikkatli olun Mesut. Merdiven altı bir yere gidiyorsunuz büyük ihtimalle.
Tamam tamam. Biraz daha hızlansana Cemal ya.
Tamam abi. Kimmiş bu Tahsin?
Kadın doğumcu. Lisansı iptal edilmiş.
İzzet'in fuhuş yaptırdığını biliyoruz. Olay yerinden telefonu çıkmadı. 3 gün önce Tahsin numarasını almış. Niye acaba?
Hepsini öğreneceğiz. Hele bir gidelim de. Hadi oğlum hadi ya. İleri sürüş öğretmediler mi sana ya? Ha? Bas şunu bas.
Ayıp ettin abi.
Geliyorum Eda, kurtaracağım seni.
Hazırladın mı her şeyi?
Az kaldı hocam. Yarım saate hazır oluruz.
Tamam, acele edin. Yine birisini getirecekler.
Tamam hocam.
Daha bir sürü işimiz var, hadi. Ultrason cihazını getirin, acele edin.
Tamam hocam.
Cemal.
İdris, Gaffur siz arkadan dolanın.
Baş üstüne.
Dikkatli olun ha. Kimseyi kaçırmıyoruz.
Tamam komiserim.
Hadi Cemal.
Abi hiç ses yok. Kimse yok galiba.
Etrafa bir bakalım. Şşş.
Gel gel.
Polis! Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Kaçmıyordum komiserim.
Bırak yalanı. Ne bu mekan? Kafana göre doktorluk mu yapıyorsun?
Ben doktorum zaten.
Konuşturma şunu ya. Tak kelepçeyi tak.
Arkadan kaçarken yakaladık komiserim.
Tamam. Tamam. Tamam götürün bunu. Götürün bunları.
Geç şöyle.
Götür bunu da.
Yürü yürü.
Hüseyin, olay yerinde çağırın buraya.
Yürü. Baş üstüne.
Ulan bir siz eksiktiniz. Bir 5 dakika geç gelseydiniz ya. Şansıma tüküreyim. İzzet öldü. Tahsin de yok. Nereden bulacağım ben bu kızı ya? Üf. Hay senin şifreni ya. Düşün, düşün. Ne olabilir ya? Basit düşün. Madem ki bir işe yaramıyorsun geber o zaman şerefsiz herif. Basit adamsın İzzet. Nerede bu mesajlar? Eda çok kötü gelmen lazım. Ne yaptınız lan kıza şerefsizler?
İzzet abi? Öldü dediler senin için.
İzzet abi değilim ben. Doğrudur kaybettik. Bundan sonra sizinle ben ilgileneceğim. İzzet abi öyle buyurdu. Neredesiniz siz?
İzzet abi ölünce saklandık biz de. Öyle bekliyoruz.
Tamam. Bana hemen adres gönder. Yanınıza geliyorum.
Tamam, gönderiyorum birazdan.
Müdürüm, İzzet'in numarası aktif olmuş az önce.
Kardeşinden aldığımız numara mı?
Evet.
Görünüyor mu haritada?
Evet, şu an çevre yolunda.
Ne zaman aktif olmuş?
5 dakika önce.
Çok hızlı hareket ediyor. 5 dakikada nereden nereye gelmiş?
Hadi biz daha hızlı olacağız. Mesut, Cemal, hadi çıkın siz.
Tamam usta.
Beyza, takipte kal sen de.
Tamam müdürüm.
Çık lan önümden. Adama bak, bir de bakıyor bana.
Al, al sen kullan.
Tamam. Geliyorum sevgilim. Çok az kaldı.
Orman yoluna mı girdi? Tamam. Tamam Beyza, başka yöne saparsa söyle bize.
Kim bu adam abi? Ne ara gitti oraya kadar?
Oğlum sen de bas şuna ya. Senin elin ayağın yok mu oğlum ya? Hızlan biraz.
Tamam abi.
Ne anlatıyordum lan ben? Kafamı karıştırdım.
Kolonya işi abi. Polisten kaçmıştım.
He. Baktım beni arıyorlar arkadaşın numarasından. Bak güya ben de açacağım. Beni tufaya getirecekler. Şimdi sana soruyorum güzel kardeşim. Erdi abin yer mi bu numaraları?
Yemez abi.
<laughs> Yemem tabii. Yedirtmem kardeşim. Bu numaraların hepsini öğreteceğim sana.
Abi polis.
Tamam oğlum, öğreteceğim dedim ya.
Onu demiyorum abi, ileride çevirme var.
Allah kahretsin. Tamam tamam, sakin ol, halledeceğiz.
Abi kasaya bakarlarsa?
Lan sakin ol diyorum sana. Kolay gelsin memur bey.
Eyvallah. Kimlikleri, ehliyetleri alayım.
Tabii. Buyurun.
Ne taşıyorsun?
Su taşıyoruz memur bey. <laughs> İstanbul dışından geliyoruz. Pendik'teki depoda eksik varmış da.
Evrakları göreyim.
Bir dakika, hemen veriyorum. Buyurun. Bir eksik mi var evraklarda?
Bir eksik yok. Gidebilirsiniz. Oh. Kimlikleri de alın.
Eyvallah, kolay gelsin.
Buyurun, teşekkür ederim. Abi iyi yırttık vallahi.
Rahat ol oğlum, yanında ben varım diyorum sana. Ama şu kasayı hemen boşaltmamız lazım. Bu kadar gerginlik bünyeye zarar.
Geldim kardeşim. Hadi kalk, gidiyoruz.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Adliyeye nereye olacak? Hadi yürü.
Arda, Arda bir dur.
Ha, bir şey mi var?
Tahsin'le işimiz bitmedi.
Ne demek bitmedi? Ne istiyorsunuz daha?
Sen de iş biter mi Tahsin? Konuşmamız lazım, hadi yürü.
Hadi yürü.
Geç şöyle.
Ne istiyorsunuz ben anlamadım ki.
Sus ve dinle.
Tamam tamam. Dayıma söylesen merak etmesin. Sıkıntı yok, iyiyim.
Tamam Tahsin. Teşekkür etti patron. Unutmayacak bu hareketini. Aklındasın yani, merak etme.
Eyvallah, selam söylersin.
İçeriği dert etme. Rahatın yerinde olacak. Çok da kalmayacaksın zaten.
Emniyetteki telefonların dinlenmediğini mi zannediyorsun sen?
Dayımla konuşuyorum numarası ha? Bir akıl sen misin lan?
Evet, dayımla konuşuyordum.
Ya bırak artık şu yalanı Tahsin. Teşekkür etmiş. O neye teşekkür etti sen onu anlat bakalım bana.
Ben anlatacağımı anlattım. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Bak bu senin mekandaki defter. Hı. Kızın adını yazmışsın da bu NC kim?
Bilmiyorum. Asistanlarımdan birisi yazmıştır. Bırakın gideyim artık.
Bu bizi uğraştıracak.
Uğraşırız. Benim vaktim çok. Sen hapse girip rahat olacağını zannediyorsun da o iş öyle kolay değil. Ben sana rahat vermem Tahsin. Eğer bildiklerini anlatmazsan içeride de dışarıda da senin yakana yapışırım. Anladın mı beni?
Sen etrafı kolla. Biri görmesin.
Tamam abi.
Hadi çabuk çıkın çıkın çıkın. Hadi hadi hadi.
Çok kötüyüm. Çok kötü.
İyi değil bu adam. Yığılıp kalacak bir yerde. Doktora götürelim.
Bir şey olmaz. Açık havayı gelir. Amca! Kalk kalk geldik hadi kalk amca.
Yok böyle olmaz bu. Hastaneye götürmemiz lazım.
Ambulans mıyım lan ben? İşim gücüm var zaten. Bakın başınızın çaresine. Yürü lan hadi gidiyoruz.
Ayıp be ayıp. Parayı aldın hemen kaç git tabii.
Çok kötüyüm.
Şunun yaptığına bak ya.
İyi misin? Bu adam çok kötü bir el at. Kardeş iyi misin?
Öf öf. Tamam lan tamam geliyoruz. Ulan dua edin vicdanlı adamım ya.
Hala bak.
Aldık yine başımıza belayı. Hadi hadi. Hadi kaldırın. Yavaş yavaş. Heh, oturtun öyle tamam.
Konum doğru da. Nasıl bir yer lan burası?
Ha söyle Beyza.
Komiserim, telefon sinyali sabit. Ormana doğru girdi. Size 1 kilometre uzaklıkta.
Tamam gönder, son konumu gönder.
Neredeymiş abi?
Az kaldı, az kaldı. Düz devam et, devam et, devam et. Geç ışıkları hadi, hadi.
Sürpriz!
Ne oluyor lan?
Biz de seni bekliyorduk. Bahadır'a hediyesini verelim.
Ne yaptın lan Eda'ya? Şerefsiz herif! Lan namussuz! Şerefsizin çocuğu ne yaptın lan Eda'ya?
Eda'nın adını ağzına alma lan! Sıkın gebertin şunu!
Söyle lan!
Teslim olun!
Göstereceğim lan size!
Bırakın lan silahları!
Sıkın lan sıkın! Acımayın!
Buldunuz tek adamı saydırıyorsunuz değil mi?
Konuşma lan sen! Bırak silahını, bırak!
Abi nasıl bırakayım? Bana sıkıyorlar abi!
Buranın tadı kaçtı, yürüyün! Abi kaçıyor.
Tamam sen burada kal.
Çık şöyle, çık çık!
Yat yat yat!
Silahını!
Çık! Yat!
Bırakıyorum silahı! Teslim ol! Şöyle geç!
Geç şöyle geç geç!
Yürü hadi yürü! Yürü hadi!
Geç şöyle geç!
Uzaktan takibi almış da müdürüm, ben biraz şüphelendim. Mesut'u da tuzağa çekiyor olmasın?
Sanmam. O sadece paçayı kurtarmak peşinde. Bizi takip ediyorsunuz çocuklar.
Emredersiniz müdürüm.
Hadi.
45-42'den 43'e duyuyor musun beni Selin?
45-43 dinlemede.
Ben takibe devam ediyorum. Zekeriya Köy tarafına doğru gidiyor.
Tamam, çıktık biz de geliyoruz.
Bırakın. Öldüreceğim ben o kansızları ya.
Sakin olun, bulacağız onu.
Komiserim bak, sevdiğim kıza kıydılar diyorum, öldürdüler diyorum ya.
Ne oluyor birader? Bir sakin olsana. Hastaneye götürecekler.
Komiser, ne hastanesi? Eda'mı öldürdüler ya. Bırakın öldüreyim şunları.
Senin de İzzet'i öldürdüğün gibi mi?
Evet onun gibi. Sıra hepsine gelecek. Hepsine gelecek komiser.
Ya şunu götürün. Salak herif, kapat.
Komiser bak ezme beni.
Yürü hadi yürü. Yürü.